Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde oynanan maçta Homen Tantake Belediyesi deplasmanda karşılaştığı İstanbul Üniversitesi'ne 75-69 yenildi. İstanbul Profesör Doktor Turgay Atasu Spor Salonu'nda başa baş giden maçın ilk çeyreğini İstanbul Üniversitesi 20-18 üstün tamamlamayı başardı. Mücadelenin ikinci periyodunda ise kontrole ele alan ev sahibi üst üste basketlerle rakibi karşısında farkı açtı ve devreyi 17 sayı farkla 47-30 önde tamamladı. Karşılaşmanın 3. periyodunda da farkı sürdüren İstanbul Üniversitesi final periyoduna 62-46 önde girdi. Final periyodunda ise maça ağırlığını koyan Mavi Beyazlar sağdan 75-69'luk mağlubiyetle ayrıldı. Ev sahibi ekipte Tuğba Palazoğlu 22 sayı ile en skorer oyuncu olurken Jessica Davenport ise 20 sayı 11 ribant ile double double yaparak galibiyette önemli rol oynadı. Homentan Takke Belediyesi'nde ise 4 oyuncu çift tanelere ulaştı.